Tamam.
Şimdi ahiret hayatının aşamaları ile ilgili bir test olacak. Şimdi birinci soruda bize ne diyor? Bu metinden kavramlarına hangilerine ulaşılabilir? Şöyle bir kavramlara bakıyorum. Ecel, ömür, kıyamet, yeniden dirilme. Tabii yeniden dirilme dendiğinde hemen aklımıza ba's kavramı gelecek. Bütün canlılar doğar, büyür ve belli bir süre yaşadıktan sonra ölür. Bak şu ölür derken eceli gördük, tiki attık. Yine ilk cümlede insanoğluna verilen ya da canlılara verilen bir ömürden bahsedilir. İki numaralı ifade de var. Örneğin toprağa atılan bir tohum bir süre sonra filizlenir, büyür, olgunlaşır, sonra kurur ve yeniden toprağa karışır. İnsan da tıpkı bu bitki gibi doğar ve kendisi için belirlenen süre kadar yaşadıktan sonra ölür. Dolayısıyla burada kıyamet ve yeniden dirilmeye ulaşamıyoruz. Sadece ecel ve ömür dediğimiz iki kavrama ulaşıyoruz. Cevap B şıkkı olacak. Doğru mudur?
Doğrudur.
İki numaralı soruya geldim. Şimdi bu ayetten hangi yargılara ulaşılabilir? Sizi boşuna yarattığımızı ve bize tekrar döndürülmeyeceğimizi sandınız. Ayet okuduğumda ben insanoğlunun bu dünya hayatına başıboş gönderilmediğini, bir gönderiş gayesinin amacın bulunduğunu anlıyorum. Aynı zamanda bu dünya hayatına gelen insanoğlunun yeniden diriltilerek Allah'ın huzuruna çıkacağını anlıyorum. İnsan bir amaçla yaratılmıştır, bir doğru. Dolayısıyla B ve D şıklarını eledim. Allah'tan gelen insan tekrar Allah'a dönecektir. Doğru. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Zaten 3 numaralı ifade dünya hayatı ebedidir. Bu bizim öğrendiğimiz müfredat açısından da yanlış bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim 3'e. Yine bu ayetten hangi ifade çıkarılabilir? O ki yani Allah hanginizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yarattı. O mutlak galiptir, çok bağışlayıcıdır. Ayet okuduğumda ben bu dünya hayatına insanoğlunun bir imtihan için gönderildiğini, ölüm ve hayat dediğimiz bu iki olgunun ve durumunun da aslında bir sınav için belirlenen zaman süreci olduğunu anlıyorum. Şimdi insan hayatı her şeyden önemlidir. İfade doğru ama metinle bir alakası yok. İnsan dünya hayatına imtihan edilmektedir. Evet, doğru. Burada sınanmak, imtihan edilmek gibi kavramlar eş anlamlı olduğu için biz buna ulaşabiliriz. Cevabımız B şıkkı olacak gibi duruyor. Bir sıkıntı var mı? Geçiyorum. Dördüncü soru. Şimdi burada kavram anlamlar verilmiş. Bu anlamlarla ilgili olan kavramların neye ait olduğunu bulmamız gerekiyor. Yeniden diriltilen insanların bu dünyada yaptıklarının hesabını vermek üzere toplandıkları büyük meydan, tabii ki de biz buna ne diyoruz? Mahşer diyoruz. Yıldızın olduğu yer mahşer olacak. B şıkkını eledim, C şıkkını eledim. İnsanların yeniden diriltilerek Allah'ın huzuruna toplanması, yani mahşere toplanma olayı nedir? Haşr. Bak bu dersimizde haşr kelimesi ilk kez karşımıza çıkıyor ve ben haşr kelimesine önem veriyorum. Genellikle öğrencilerin pek de sorularla karşı karşıya kalmadığı ama ayırt edici bir sınav hazırlamak isteyen öğretmenin sorduğu bir kavramdır haşr. Cevabımız da A şıkkı olarak kendisini göstermekte. Bir sıkıntı var mı?
Yani şu anlık bence yok öğretmenim.
Yok. Tamam. Beşinci soruya geldim. Şimdi buna göre insanlar ebedi olan ahiret hayatında mutlu olmaları için tutumlarını hangilerini benimsemeleri gerekmekte. Bir kere dünyanın geçici zevklerine kanmamak lazım. Bu doğru mu? Tabii ki de doğru. Dünyanın geçici zevklerine kanarsan ahiretin ebedi mutluluğuna ulaşmak konusunda kendini engellersin. İbadetlerini tabii ki de zamanında ve eksiksiz bir şekilde tam olarak yapmak iki de olur. Kul hakkı yememek, evet bu da olur. Yani cevabımız 1, 2 ve 3. Yukarıki ifadeye göre yapmadım. Çünkü yukarıki ifadede bir şeyler anlatılıp bu anlatılanlar içerisinde ebedi olan ahiret hayatında mutlu olmak için bir soru sorulmamış. Yukarıki ifade genel bir ifade bırakılmış. Biz direkt şu kısımdan soruyu yapıyoruz. Altıncı soruya geçiyorum. Evet, bu hadisten hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım, Peygamberimiz insanların en akıllısı, ölümü unutmayan ve ona hazırlıklı olan kimsedir demiş. Bizler için tabii ki de insan en akıllısı kimdir? Matematiği çok iyi bilen, Nobel Barış Ödülü alan, işte fizik alanda bir şeyler yapan insanlar gibi bakıyoruz ama burada genel bir çapta bakmamız lazım. En akıllı insan kimmiş? Bu hayata neden geldiğinin bilincinde olan, ölümlü olduğunu bilip, bu dünyadan göç edeceğini bilip, ahiret hayatında da ona eksiksiz bir şekilde çalışan insandır. Şimdi ölümü unutmanın doğru olmadığına, evet bunu söyleyebiliriz. Şuradan cevabımız çıkıyor. Ahiret hayatı için çalışmak gerektiğine, ona hazırlıklı olan kimse dediği kısımdan da B şıkkına ulaşıyoruz. Ölümü hatırlamanın insanları günah işlemekten alıkoyduğuna, bunu da söyleyebiliriz ama bir soru işareti koyalım. Bakalım C ile D şıkkı arasındaki anlam keskinliği hangisinde var? Ölümü hatırlayarak dünya zevklerinden sonuna kadar yararlanmak gerekti. İşte bak D şıkkını okuduğumuzda zaten bir kere anlamsal açıdan da kulağımızı tırmalayan bir şey var. Yani evet bu dünya hayatında biz geldik ölümlü birer varlığız ama bu şu anlama gelmiyor. Mesela ben şu anda bir bardak su içiyorum. Ders anlatırken boğazım acıyor. Ya Cumali öleceksin ya. Niye su içiyorsun? Pardon ya Cumali öleceksin. Ders anlatma. Ye, iç, gez, boş ver. İstediğin gibi hayatı yaşa. Tabii ki böyle bir anlam olamaz. Cevabımız D şıkkı olacak. Yedinci soruya geçiyorum. Şimdi bu ayetin vermek istediği mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Hemen ayete bakıyorum. Gökleri ve yeri yaratan, bunları yaratmakla da yorulmayan Allah'ın ölüleri diriltmeye de gücünün yeteceğini düşünmezler mi? Evet, o her şey kadirdir. Bu şimdi Mekkeli müşrikler, Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde bu vurgulanıyor. Mekkeli müşrikler şöyle bir Soruyla Peygamber Efendimizin yanına geliyorlar. İşte bu çürümüş kemikleri mi Allah diriltecek diye. Şimdi ama aynı insanlara yerleri ve gökleri, yani bu evreni, içinde yaşamış olduğumuz bu dünyayı muhteşem ve düzenli bir şekilde kim yarattı diye sorduğumuzda yine o insanlar Allah diyorlar. Bunlar da bir anakronizm içinde, yani bir tutarsızlık içinde. Ne o? Ya hem her şeyi Allah yarattı diyorsun. Madem her şeyi Allah yarattıysa tekrar insanoğlunu yeniden diriltmeye kadir değil mi? Bu ayet tak o mesajı veriyor. Şimdi yaşayan her canlı bir gün mutlaka ölür. Yani bir soru işareti koyalım. İnsan dünyadayken yaptığı her şeyin karşılığını ahirette görecektir. İfade anlam açısından doğru ama ayette böyle bir vurgu yok. Evreni yaratmaya gücü yeten Allah'ın insanı yeniden diriltmeye de gücü yeter. Evet, C şıkkı zaten şu ayetteki geçen ifadelerle birebir örtüşmekte. Aynı zamanda ölüleri diriltmek derken bir daha söylüyorum. Burada bas kavramının da olduğunu ifade edelim Sareciğim. Bir sıkıntı var mı? 8. soruya geçiyorum yoksa.
Bence bir sorun sıkıntı yok öğretmenim.
Tamam. 8. Şimdi bu ayetten aşağıdaki hangi ifade ulaşılamaz? Kim zerre kadar bir hayır işlerse tabii ki de onun mükafatını görecek. Kim de zerre kadar bir kötülük işlerse onun da cezasını görecek. Zerre ne demek? Şöyle bir güneş ışınlarını görüyoruz ya, böyle camdan böyle bir güneş ışını geliyor. O güneş ışını içerisinde gördüğümüz bir küçük toz tanesi vardır. İşte ona zerre denir. İşte o kadar iyilik yaptın, yine onun karşılığını göreceksin. O kadar küçük bir kötülük de yapsan bunun karşılığını göreceksin. Biz bütün davranışlarımızın karşılığını elbette göreceğiz. Şimdi Allah merhametlidir, kullarını sever ve onları affeder. Eyvallah, tamam, bu anlam doğru. Hatta burada Allah'ın Rahman ismi vurgulanmakta ama ayet okuduğumuzda böyle bir anlam göremiyorum. Bir kere A şıkkını ben işaretledim. B'de Allah dünyadayken iyi işler yapanları ödüllendirici müjdelemiş.
Peki o zaman
Doğru. Şu ilk cümlede geçiyor. Kötülük yapanların yaptıkları kötülükler ve haksızlıklar karşılıksız kalmayacak. Evet, ikinci cümlede o geçiyor. İnsanlar bu dünyada söyledikleri hiçbir söz, yaptıkları hiçbir davranışın karşılıksız kalmayacağını da vurgulanıyor. Evet, cevabımız A şıkkı olacak. Dokuzuncu soruya geçiyorum. Şimdi aşağıdaki ayetlerden hangisi bu metinde anlatılanları destekler niteliktedir? Bakalım metinde ne anlatılmış? Kur'an-ı Kerim'de ifade edildiğine göre zamanı geldiğinde bu evrendeki düzen artık bozulacak. Kıyamet dediğimiz bir olay gerçekleşecek. Tüm canlılar ölecek ve dünya hayatı son bulacak. Tabii ki tüm canlılar son bulacak derken haşa sadece ölümsüz ve diri olan Allah kalacaktır. Çünkü bütün varlıkları yaratan Allah bütün varlıkların da yaşamlarına o kıyamet dediğimiz hadiseyle, olay ile son verecektir. Evet, A şıkkında bu anlam kesinlikle kendini göstermiş. Yeryüzünde bulunan her canlı fani. Ne demekti fani? Ölümlü, bitecek.
8'de
Evet. Ancak azamet ve ikram sahibi, yüce ve cömert olan Allah bakidir. O hiçbir zaman ölmeyecek. Evet.
10. soruya geldim. Şimdi bu metinde aşağıdaki melek gruplarına hangisine değinilmemiş? Okurken de işaretlemeye çalışacağım. Gözümüzle görmesek de hayatımızda önemli bir yeri var meleklerin. Her şeyden önce yaptığımız şeylerin en yakın şahidi olan onlar. Sağımıza ve solumuza durup ne yaparsak yazıyorlar. Burada bir kere C şıkkının keramen katibi melekler olduğunu görüyoruz. Vahiy taşıyan kutlu kanatlar da onlarda. Vahiy dediği için hemen Cebrail diyecektim ama o yok. Dünyanın sonunun geldiğini bildiren özel aletler de burada İsrafil adlı meleğin de olduğunu görüyoruz. Bizi bu dünyadan alıp ebedi aleme taşıyan da onlar. Burada Azrail'in olduğunu görüyoruz. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Bir sıkıntı var mı?
Benlik bir sıkıntı yok öğretmenim.
Tamamdır canısı. 11. Bu metinden aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Bak. Mahşer meydanı, hesap günü, berzah ve ahiret. Ahiret hayatının aşamalarıyla ilgili kavramlar verilmiş. Şimdi hayatım boyunca hiç görmediğim kadar çok insan bir meydanda toplanmıştı. Bu insanoğlunun işte toplandığı meydana ne diyorduk? Mahşer meydanı. O zaman A şıkkına çarpımızı attık. Ne oluyor diye birine sordum. Amel defterleri açılıyor, haberin yok mu dedi. Demek ki burada amel defterleri açılıyor, haberin yok mu derken bir hesap gününün olacağını da söyleyebiliriz. Demek ki dünyada değildim. Hatta dünya diye bir yere kalmamış, içindekilerle birlikte yok olmuştu. Ebedi aleme göçmüştük hepimiz. Bu da ne? Ahiret hayatından bahsediyor. Sıra benim amel defterime gelmişti ki uyandım. Neyse ki hepsi rüyaymış. Hala hayatta olduğum için şükrettim. Tabii ki artık daha iyi bir yaşam sürer bu inşallah. Cevap berzah olacak. Berzah ne demekti? Kabir hayatıydı. Azrail adlı melek geliyor, insanoğlunun canını alıyor. Biz bu vefat etmiş olan insanı cenaze namazını kıldıktan sonra toprağın altına defnediyoruz. Tabii ki ilk başta biz bu somut alemde biyolojik ve fiziksel olarak artık bu insanın tamamen bittiğini düşünüyoruz ama İslam inancına göre bu böyle burada bitmiyor. Kabir hayatı artık berzah dediğimiz o hayatta Münker ve Nekir adlı melekler gelip bir takım sorular soracak ve kıyamet gününe kadar orada yaşayacak. Hatta berzah yani kabir hayatı için Peygamber Efendimiz cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur olduğunu söylemiştir. Senin ahirete gideceğin yer cennet ise cennetin küçük bir yaşantısını kabir hayatına yaşarsın. Allah korusun gideceğin yer cehennem ise kabir hayatında o küçük bir yaşamı orada görürsün diyebiliriz. Evet, bu 11 tane soru bence gayet de ahiret hayatı ve aşama açısından güzeldi. Umarım